Ay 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 ay. Kalktık sonunda be. Elimizi yüzümüzü yıkayak. Oh tamam. Bir de bir duş alak. Amanim. Şuradan musluğu açayım. Şıkır şıkır. Oh tamam, kurulanak çıkak. Bu ne lan? Taş. Kıyafetlerimizi buradan giy. Lan ne oluyor? Para var lan banka. Alalım. Tamam, kıyafetleri de giydiğimize göre çıkalım. Oo arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız ya? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aracımıza binip gidelim. Bu arada giriş yapmayı unuttum. Selam arkadaşlar, ben Naktorn kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Car Parking'de haritayı gezip dolaşıyoruz. Yeni yeni şeylere bakıyoruz. Önceki seride burada kalmıştık. Buradan aynen devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Burada konaklamıştık. Şimdi yavaştan sağa doğru gidelim. Bakalım daha neler neler var. Neler göreceğiz. Çok merak ediyorum. Bakalım bakalım bakalım. Buradan sağa mı sapsak sola mı sapsak? Sağdan sapalım. Aman yavaş. Buradan sağa sapalım direkt. O iyi, bura güzelmiş ha. Güzel yapmışlar. Şuradan tam gaz devam. Basalım. Biz, bize biri aracını satmak istiyoruz. Ne bu? Supra yok, istemiyorum. Amanim nasıl kasıyor var ya. Ya kral. Salın bir la. Burada bir mekan var. Burayı kontrol edelim. Ne burası? Hot dogçu mu? Aa, buradan sipariş verebiliyoruz. Bana yarım kilo. Bayağı güzelmiş ha. Buradan bu ne lan bu get? Aşırı değişik be. Değil mi? Buraya böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Çok garip. Garibime gitti. Sevmedim pek ya. Bu ne oğlum? Çok garip lan. Nereye gittiğimi bile çözemiyorum. Aha, hastane var. Buraya şehir yapmışlar herhalde. Bakalım şehre. Ben biraz geri kalmış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Ben yeni başladım. Yeni başladım dedim. Uzun zamandan sonra yeni başladım ya. Bayağıdır oynamıyordum. Yeni şeyler gelmiş. Hastane gelmiş. Çarçurt gelmiş. Yeni arabalar gelmiş. Ben bütün arabaları almıştım. seksen dokuz tane araba var bende. yüz elli olmuş arabalar. Ulan döndüremiyorum ki direksiyonu.
Burada aşağı düşmem değil mi? Buradan aşağı düşerseniz geri çıkamıyorsunuz herhalde. Öyle bir yer var. Burada para yeri varmış. Burada para alak iki bin lira temiz. Hem de bunu göstermiş oldum bak. Beleş. üç bin liraymış. Arabayla girebiliyor muyum hastaneye? Giremiyoruz. İn. Selamun aleyküm. İyi günler. Kimse var mı? Kimse var mı lan acaba burada? N P C bile koymadınız mı kral? Amerika Birleşik Devletleri bayrağı var burada. Hmm, bu kadar herhalde ya. Pek pek bir şeyi yok arkadaşlar. Esprisi yok. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın like attım sizin için. Binelim. Al geri al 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 al. Çarpma lan. Ben buna çalışamadım ya. Ben tilte devam. Tilt diyorum ya. Araba devam. Okey. Buradan çıkarsak sağ salim. Şöyle amanim. İki teker Nuri. İş başında. Buradan geçersek bakalım ne var. Buradan geçince bana istek at. Durmayın kanka, bir dolar tamam. doksan kilometre hızını aşmayın diyor. Oğlum bura bir yerden tanıdık geliyor lan. Bura ne lan? Bura çok tanıdık geldi. Ne burası arkadaşlar? Yorumlara yazın serisinden. Burayı bir şeyden hatırlıyorum ama. Allah Allah. G T A dört geldi aklıma bir anda. Niye öyle oldu? Burada böyle bir yer var. Şu kamerayı Allah rızası için düştü, düzleyebilir miyim? Hı. Tamam. Şuradan hop çıkalım. Burada şehir varmış arkadaşlar. Parking alanı var. Bir ara oraya gireriz. Bayağı iyi ya. Bir tane daha bulduk rastgele. Al bunu. O dört bin oğlum aldıkça çoğalıyor mu? Ben bunu yeni öğrendim bak. Aldıkça çoğalıyormuş arkadaşlar. Bol bol toplayın. Bunlardan buldukça toplayın. Discord kanalımız yavaştan hazırlanıyor arkadaşlar. Oraya atarım. Yerlerinin fotoğrafını çekip atarsınız. Hem bilmeyen arkadaşlara yardımcı oluruz. Bir dahaki videolarda ona haber vereceğim. Büyük ihtimal belki bu video atılırken bunun açıklama kısmında da olabilir. Kesin değil. Ama siz yine de videoların açıklama kısmını kontrol edin. Ben yine de bildiririm belki. Ama stok video olunca bildiremeyebiliyorum. O yüzden siz yine de açıklama kısımlarını kontrol edin. Aa, P D var lan. Kanka sal.
P D var. Varla yok arası. Ya ben mi kırdım lan? Ben mi kırdım bakayım? Yok, ben kırmamışım. Orada P D gözüküyor. Dur, P D'yi çok merak ettim. F P S'imiz yerlerde bu arada. Burada F P S yerlere düştü. Niye öyle oldu? Burada bir ev var. Bu ev neyin nesi ya? Şuraya park edelim aracımızı arkadaşlar. Tabi adam akıllı şunu çekebilirsem. Ah. Tamam. Güzel. Bura polis karakolu gibi bir şey herhalde. Amerika Birleşik Devletleri bayrağı var gene. Bura P D ofisi olabilir büyük ihtimalle. Bakalım hemen içine. Aynen, büyük ihtimalle P D ofisi burası. Hatta ders veriliyor burada P D ile. L S P D. Burada ne var? Aha, merdiven gördüm lan. Görünmezlikten merdiven gördüm. Aşağı inelim bakalım. Nereye gidiyoruz? Dunduru dunduru dun. Aha. Aha. Hapishane. Wow. Hapishane lo. E, giremiyoruz. Ben dedim rol icabı adamı sokmak istedim, içeri sokamayacağız. Da bura niye böyle tekstür patch'i yüklenmedi mi acaba bende? Çok kötü gözüküyor. Baksanıza, felaket kötü gözüküyor. Burası da böyle bir yermiş ya, garip. Allah, çık. Gizli polis mekanına bak lan. Böyle polis mekanı mı olur oğlum? Üf, bizim araba gayış gibi duruyor be. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Buradan devam ederiz. Sandalyeye oturabiliyor muyuz? Buradan devam ederiz. Oturamıyoruz. Siz oturdu sayın şöyle. Heh. Videoyu beğenip kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana artık atma kanka, gözünü seveyim ya. Salla. Aracımızı şöyle çekelim şekil. Kendinize dikkat edin. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.